Kabinede bir değişim beklentisi var. Az önce de güne başlarken de aktardık ama e, Ankara'da e, siz neler duyuyorsunuz?
Günaydın. Ee, iyi haftalar olsun. Değişim her alanda bekleniyor aslında. İşte bunda da bir sıralama mevcut. Ee, kongre yapılacak AK Parti. Ee, bu Haziran'ın ilk haftasıydı. yedi sekiz Haziran'da bir hafta öne çekildi. Raporlar hazırlandı. Ee, bu raporlar çerçevesinde ee, değişim mesajını zaten geçtiğimiz hafta il başkanları toplantısı ve arkasından çarşamba günü grup toplantısı vardı. Ee, Cumhurbaşkanı net bir şekilde veriyor artık. Hem parti yönetiminde hem de e, kabinede bir değişiklik bekleniyor. E, hafta so- ayın sonunda otuz bir Mayıs'ta başlayıp iki Haziran'da bitecek olan bir kamp e, süreci var AK Parti'de. Daha sonraki süreçte de bu e, değişikliklerin adım adım gerçekleşmesi bekleniyor. Bugün, bu hafta içerisinde ayın yirmi ikisinde AK Parti'nin en üst kurulu olan, karar alma kuru, organı olan M K Y K toplanacak ve orada AK Parti'nin kamp, pardon, kongre tarihi belirlenecek. Kongre tarihinin belirlenmesiyle de birlikte belki daha hani taşlar yerine oturarak ilerleyecek. Önce il başkanlarında bir değişiklik bekleniyor. Daha sonra işte kongre sürecinin yapılmasıyla birlikte AK Parti merke- yönetiminde, genel merkez yönetiminde bir değişiklik bekleniyor. Bu arada da tabii kabinede bir değişiklik de konuşuluyor. Kabine geçtiğimiz üç Haziran iki bin yirmi üç tarihinde seçimlerden sonra atanmıştı. Yeni üyeler belirlenmişti. Daha bir yıl bile olmadı. Bir yıl olmadan otuz bir Mart seçimlerinin ardından biz yeniden kabine değişikliğini konuşuyoruz. Kabinede değişimin tabii bu eskiden beri yirmi iki yıldır biz hep kabine değişiklikleri zaman zaman alevlenir, konuşulur. Ama bunu en iyi bilen tabii Cumhurbaşkanı'dır ya da yakınındaki çok yakın isimlerdir. Hani bu tür yönlendirmelerle, haberlerle de zaman zaman görürüz ki, gördük ki daha doğrusu kabine değişiklikleri olmadı. Ama hani bu sefer otuz bir Mart yenilgisinin ardından bir değişikliğe kesin gözüyle bakılıyor. Diğer taraftan eskiden beri, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi geldikten sonra sık sık dile getirilen kabine üyeleri siyasetçi mi olsun yoksa işte bürokrat mı ol-, olmalı, bürokrasiden mi gelmeli şeklindeki tartışma yine bu, bu sefer de sürüyor. Ee, mevcut kabineye baktığımızda siyasetten gelen isimlerin iki üç kişiyi geçmediği görünüyor. Yeniden e, kabinede bir siyasetten gelen isimlerin ağırlık kazanması, siyasetçinin ağırlık kazanması yönünde de tartışmalar yapılıyor. E, tabii AK Parti'nin bu o, bakanlıkları atayabileceği yirmi iki yıl var, yirmi iki yıl geçti ve çok geniş kadroları da bulunuyor. Eski bakanlar var, Partide milletvekilliği yap-, yapmış isimler var. Yani siyasetten gelen isimleri bulma konusunda da bir zor yok. E, kabinede e, siyasetçilerin ağırlıklı olması yönünde de bir değişim görülebilir. E, hani yaz aylarında çok uzamadan, yaz aylarını belki bulmadan kabinede bir değişiklik yapılması bekleniyor açıkçası.
Peki Canan Sakarya, çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için.
Belki daha sonra öne çıkan isimler olursa, duyumlar, onları da konuşuruz birlikte.
Onları da evet.
Konuşuruz. Evet.
Peki.
Kolay gelsin.
Çok